Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle atlas tanıtımı yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Atlas, Tarih Atlası, sudaki Orta Atlas ve birkaç tane benim yaptığım birkaç tane atlasları göstereceğiz. Harita merakım çok olduğundan dolayı. Arkadaşlar o zaman şimdi biz Orta Atlas'la başlayalım. Arkadaşlar. Şimdi Orta Atlas. İlk önce suda birkaç tane bilgilendirmeler var. Aynı evreleri. Güneş etrafındaki dönüşü söyle. Tamam, bunları biz geçelim. Sudaki haritalarda kullanılan işaretler. Burada birkaç tane bilgiler böyle. En büyük dağ falan. Burada da gezegenler. Arkadaşlar şöyle şuradan böyle. Arkadaşlar artık yeni bir düzen yapacağız. Artık ikinci sezonuma geçeceğiz arkadaşlar. Belki birkaç tane yorum atanların ismini okuyabilirim bir gün. Tek, belki bir diğer videolarda. O zaman devam edelim. Hava fotoğrafı, plan, topografik harita ve artı ölçekleri diye bir bölüm var. Burada birkaç tane bilgim yok. Burada neler? Evet, haritalar. Evet, fizik haritayla başlayalım. Marmara Denizi, Ege Denizi, Akdeniz. Evet, Tuz Gölü var. Van Gölü. Diğer ülkelerinde birkaç tane sınırları var. Şöyle. Evet. Şurada birkaç tane çizim yaptım. Onlar da artık birkaç tane şey boş verin arkadaşlar. Evet, burada doğa bitki örtüsü diye bir şey var arkadaşlar. Şöyle. Burada çoğunluk sanki sarı gibi görünüyor. Sarı gibi sanki. Stepler. Sana stepler diye. İşte. Ve aracı kullanımı, ormanlık alanlar, tarla ekim alan, alanları gibi. Şöyle haritası da böyle. Çoğunluk yine yeşil. Tam da bildiğiniz gibi, bildiğimiz gibi. Evet, şimdi burada bu fizik haritada çoğunluk dağlık bölgeler var. Yani bir de Doğu Anadolu bölgesinde. Evet, şu an harita. Bir dakika. Devam ediyoruz. Bu da siyasi harita. Başkent Ankara. Birkaç tane yerler. Böyle illerin sınırlarını gösteriyor. Şöyle. Kısaca demiş, demek de, desek. Yağışlar var. Yağışlar var. Karadeniz bölgesinde her zamanki gibi çok yağış var. Evet, şöyle. Karadeniz bölgesine görüyoruz zaten. Çokluğu. İklim çeşitleri. İklim çeşitleri var. Karadeniz iklimi falan. Evet.
Marmara bölgesinde burada üç iklim görünüyor. Şurada küçük bir bilgiyi de paylaşayım. Bölgeler var. Bölümler yani. Bölgeler. Nüfus yoğunluğu var. Nüfus yoğunluğunun İstanbul, İstanbul ve birkaç tane yerlerde görüyoruz zaten. Kars'ta falan çok nüfus yok gibi şu tarafta. Pet, şey, petrol diyorum. Madenler. Arkadaşlar, tanıdık bir konu. Petroller çok çıkartılmıyor ne yazık ki. Batman'da birkaç tane yerde, Zonguldak'ta taş kömürü çıkartılıyor. Evet, fay hatları önemli bir yer. Ülkemizde tabii ki de her zaman büyük depremler de oldu. Küçük depremler de, orta depremler de oldu. Birçok deprem oldu. Şöyle. Deprem haritası. Yine çoğunluk birinci derece. Son yüzyılda önemli depremler. Son yüzyılda meydana gelen. Evet. Devam edelim. Türkiye'nin komşuları Ön Asya. Birkaç Ön Asya'nın birkaç tane. Birçok yere komşuyuz. Komşular var. Dünya haritası fiziki. En çok kilometre kare Asya kıtasında. Afrika, Kuzey Amerika, Güney Amerika, Antarktika, Avrupa. Avrupa küçük yani. Avustralya kıta. Şöyle. Evet, şöyle de sunu siyasi haritası Türkiye, evet. Arkadaşlar. Bitki örtüsü dünyadaki. Şöyle göstereyim. Avrupa haritası. Fiziki, siyasi olarak. Evet, bu da birkaç tane taraf. Britanya Adası falan. Bunları birazcık geçelim. Balk İtalya ve Balkan Yarımadası. Evet, Türkiye'nin birkaç tane kısmı var. Doğu Avrupa. Şöyle. Arkadaşlar böyle görüyoruz. Asya kıtası büyük bir kıta burada. Siyasi haritasında görüyoruz. Burada bu siyah olan yerler o kıtayı kapsamayan yerler. Arkadaşlar biz bir de varız. Buradan şöyle şunları geçelim. Orta ve Kuzey Asya. Özel bölgeler. Rusya'da bayağı bir çok. Çin'de de var birkaç tane. Şöyle Ön Asya. Orta Doğu'da diyebiliriz. Böyle.
Evet arkadaşlar, suda Arktika ve Antarktika. Okyanusya kıtası. Evet arkadaşlar, Orta Atlas'ı bitirdik. Birazdan Tarih Atlas'a geçeceğiz. Ve benim çizdiğim haritalar var burada. Harita merakım çoktur. Herkesin olmasını istiyorum ben. Harita merakını. Şöyle böyle kendim haritalar falan, kendi ülkeleri falan böyle çizdim. Bunlar da böyle fizik harita. Arkadaşlar harita merakım çoktur. Bunun gibi haritalar tasarladım. Evet, şöyle siyah. Burada niye benzerlik var? Bu fiziki, bu da siyasi. Evet, şimdi tarih atlasına geçelim. Şöyle bunlar hep şöyle Türklerin ana yurdu, ilk yurdu. Eski yüksek medeniyetlerin merkez ve yayılma alanları Roma İmparatorluğu bayağı bir büyük. Orta Asya Türk medeniyeti diye. Şöyle. Anadolu çok bereketli bir toprak. Bereketli bir yer, bölge. Yakın Doğu. Bu da bir işler karışmış. Ve Pers İmparatorluğu. Şu taraf niye böyle acaba? Çok büyük ya. Evet. Darius'un fetihleri. Sanırım Pers İmparatorluğu'nun fetihleri. Evet şöyle. Bu taraflarda birkaç tane bilgim yok ama tarih bilgim yani var. Harita merakım var. Harita çizme merakım falan. Hun Türk İmparatorluğu, Batı Hun, Doğu, Büyük Hun. Bu Asya'da, bu da Avrupa'daki. Bunlar da diğer yerler. Buradaki okuma yazısı biraz şey olmuş. Ve İskender İmparatorluğu Pers'i yendi. Yani Pers'in İmparatorluğu'nun neredeyse bütün toprakları. O öldükten sonra zaten İmparatorluğa başka yardımcıları geçti. Onlar da bir şey yapamadılar. Ya böylece ne küçücük şuradan şu kadar bölgeyi diğer devletler aldı. Çok küçük bir yer oldu yani. Bu kadar toprağa sahip olan şu kadar yer düşüyor. Evet, şimdi burada Roma İmparatorluğu'nun kuruluşunu izleyeceğiz. Kuruluşunu göreceğiz. Evet. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar.
İşte diyeyim. Roma İmparatorluğu suda küçücük bir yerde sonra İtalya'yı alıyor. Ve sonra bir de şunu göstereyim. Şuradaki imparatorluğun ikiye bölünme sınırı. Yani çok büyük. Avrupa'nın yarısı. Asya'da da var, Afrika'da da var. Yani üç kıta diyebiliriz. Bu da ikiye ayrıldı. Batı Roma, Doğu Roma olarak. Batı Roma, Doğu Roma kadar güçlü değildi. Ondan dolayı yıkıldı, parçalandı. Doğu Roma kaldı. İkiye bölünmesi gerçekten kötü olmuş. Sarlaman İmparatorluğu. Söyle seferler söyle söyle söyle. Ve böyle dağılıyor, dağılıyor Batı, Doğu falan. Kutuk Devleti diye. Evet. Evet, İslamlığın genişlemesi. Haçlı seferleri. Şurayı da biraz araştıracağım. Cengiz İmparatorluğu parçalanması büyük. Şöyle. Şimdi birazdan şimdi arkadaşlar Osmanlı İmparatorluğu'nu göreceğiz. Evet. Şu anda küçük bir beylik diyelim. Sonunda Fatih'in ölümünde Osmanlı İmparatorluğu İstanbul'u fethetmiş. Şöyle. Sonunda tekrar bir impar- imparatorluk oluyor. Söyle. İşte Osmanlı Beyliği, Büyük Seyahat, bu çok güzel bir harita. Dünya haritası diyebiliriz. Osmanlı İmparatorluğu çok büyük bir yer. Üç kıta. Üç kıtada yayılmış. İşte burası çok önemli. Burada padişahların aldığı yerler. Suda küçücük bir yerken suda büyük yer oldu. Osmanlı'nın Avrupa'da ilerlemesi. Evet, Avrupa'da ilerliyor. Balkanların hepsini, hepsini alıyor. O burada bayağı bir karışmış Avrupa haritası. Şöyle. Evet. Evet, şimdi de Rom o Roma diyorum. Osmanlı İmparatorluğu'nun artık yavaş yavaş küçülmesini ve gerileme devri. Ne izleyeceğiz, göreceğiz. Küçülüyor. Arkadaşlar şöyle bu kadar büyük bir yer küçülüyor arkadaşlar ne yazık ki. Geriliyor. Yani gerile, gerilemesi Osmanlı Osmanlıların Avrupa'da yani neredeyse tüm Balkan, Balkan'ı kaybetti. Tamam.
Söyle. Polonya'nın bölünmesi diye. Aslında haritalar var İtalya falan. Söyle Balkan Savaşı. Avusturya Macaristan İmparatorluğu. Sonlar. Sömürgecilik. En çok sömürge Afrika'da yaşandı. Zengin birçok madenleri var. Güçlü. Birinci Dünya Savaşı, Üçlü İttif-, İtilaf, İttifak, Üçlü İtilaf. İtalya ikinci ittifakları tarafına geçin geçti ama sonra itilaf, itilafların tarafına geçti. Biz de ittifaktan söyle sınırları gösteriyor. Lozan Antlaşması, Sevr Antlaşması, Kurtuluş Savaşı önemli. Ve Türkiye Cumhuriyeti söyle haritası. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir video oldu. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, hoşça kalın.